Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımızda daha önce hiç yapmadığımız, yani yapmayı hedeflediğim ama daha önce kanalımızda hiç yapmadığımız yepyeni bir seriye başlıyoruz. O da Minecraft Survival serisi. <laughs> Çok güzel oldu. Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Bu seride basitçe oyunu bitireceğiz. Çılgın yapılar inşa edeceğiz. Yani ilginç planlarım var. O halde videomuza geçelim. Hızlıdan başlayalım. Bu arada sadece Minecraft olmak zorunda değil, oyun önerilerinizi de alıyorum. Yorumların hepsini teker teker okuyorum. Daha iyi bir işim yok. Yorumların hepsini teker teker okuyorum. Video önerilerinizi, oyun önerilerinizi alıyorum. Burada sadece oyun olmak zorunda da değil. Daha öncelerde yaptığım gibi bu canlıları da tekrardan araştırmaya başlayabilirim. Biliyorum uzun bir ara vermek zorundaydım. Çünkü canım ülkemin güzel sisteminin LGS adlı sınavına girmem gerekiyordu. Bu arada burayı kayıttan sonra şu anda ses kaydını alıyorum. Umarım bu <laughs> sahneden dolayı beni içeri atmazlar ha. <laughs> Umuyorum. Ama artık daha düzenli video atabileceğimi düşünüyorum. Tabii <laughs> bunu yazın başlarında yapsam daha mantıklı olabilirdi aslında. Yazın sonlarına geldiğimden biraz daha işim zora binebilir liseye ayak uydurmadan dolayı. Neyse, basitçe bu survival bölümünde amacımız gelişmek olacak. Bu arada survival dünyamda ya da başka Minecraft dünyalarımda, başka şeylerde bana mod önerilerinde bulunabilirsiniz. Ya da ne bileyim bu dünyalarda bana görevler verebilirsiniz. Yani yorumlarınızın hepsini söylediğim gibi teker teker okuyorum. Hepsini de elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bu arada videoyu beğenirseniz algoritmaya destek olmak için videomu beğenebilir, like atabilir, <laughs> abone olabilirsiniz. Yorumları sayı beğenmekle like atmak aynı şey. Yorum yapabilirsiniz. <laughs> Algoritma böyle işliyor. Adalı haritası. Tamam, şimdilik devam ediyoruz. Arkada bir köy var, oraya gideceğim. Bir dahaki bölümde abone sayımızı baz alarak konuşacağım. <laughs> Ne derler böyle 100.000 like'tan sonra, 40.000 like'tan sonra yeni bölüm geliyor. Ben 90 like. <laughs> Bir 90, 100, 104 abonem var zaten. 90-100 like'tan sonra yeni bölümü de çok hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışacağım. Oha! Aa, Blacksmith var. Dayı selamünaleyküm. Keskinlik 2, savurma 1, ganimet 1.
Çok hızlıca bir kalkan craftlayalım. Bam. Ve de bam. Ya bu serideki tek amacımız tabi oyunu bitirmek de olmayacak. Onun yanında <laughs> bir sürü çılgın şeyler de yapacağız. Tek farkı hardcore değil survival olacak. Güm. Her yer tepecik, her yer tepecik. Motor meslek. Belki başka dünyalarımı gösterdiğim seriler de yapabilirim. Troll videoları çekerim. Çek çek insan bulursam. Hop. Tamam. Kazma yapayım ya, daha mantıklı bir karar olur benim için. Tamam. Şuradan alacaklarımızı çok hızlı bir şekilde alalım. İkinci blacksmith yoktur değil mi lan burada? Yok. Güm. Güm. Okey. Oyunu mu speedrunlasam acaba? <laughs> Şimdi survival'dan değil mi? Daha ilk bölümde oyunu bitiriyoruz. Bu arada benim yaklaşık bundan kaç yıl önce lan? Merak ettim şu anda. Aynen bir yıl önce, bir buçuk yıl önce çektiğim bir aslan videosu vardı. Aslanlar, harika yaratıklar. O videonun altına yani sözde gelen yorumlardan en mantıklısı, yani en çok beğenileni şey yapacaktım. Video yapacaktım. Elimde iki tane video fikri vardı. Hatta durun bakalım ona da. Birisi bence Kartal demiş ve çoğu kişi de Kartal'a oy vermiş. Yani Kartal iyi fikir, Kartal iyi fikir diye. Ama benim elimde şahsen iki tane, iki değil hatta üç tane proje vardı. Fok balıkları, penguenler ya da kartal olacaktı. Genel kartalı istediği için ilk başta kartal çekecektim planlarıma göre. Fok balıklarıyla penguenleri sonrasına koyacaktım. Neyse, devam edelim.
Yani bana atılan çoğu yorum ben okuyorum. Çoğu değil hatta hepsini. Ben neden seni öldürüyorum? Neyse yani uzun lafın kısası o videolar benim projemdeydi ki bu LGS dönemine girmeden önce onları çekemedim. Yani Kartal videosunu çektim ama yani editlemesini tam olarak bitiremedim. Bir türlü adam akıllı vakit bulamadım ya da vakit yaratamadım kendime. Nasıl isimlendirirsek artık. Ya ama az önce söylediğim videolarda planlarımın içerisinde. Sizin de merak ettiğiniz, araştırmamı istediğiniz konular olursa, oynamamı istediğiniz oyunlar, oyun önerileri hepsini okuyorum teker teker. Ve Survival serimi izleyen hiç kimse o yavru ineğin ne olduğunu bilmeyecek. Bilmemeli. <laughs> Herkesin iyiliği için bu daha iyi. Güm. Yemek. Oğlum en son sürümde oynuyorum ama en eski sürümde oynuyormuş gibi hissediyorum şu an yani. Öyle bir vibe veriyor her şey bana. Neden bilmiyorum. Bende mi sıkıntı var acaba? Bak kral çok şanslısın. Sen tam sana doğru bir uçuş gerçekleştirecektim. Baltamı sana doğru indirecektim. Ki senin bana lazım olduğunu aklıma geldi. Böyle craftlanmıyor muydu lan? At zırhı. Aa dur sen şey olandın. Hızlı olan. Deri çık. Güm. Aa. Yavaş yavaş atları katlediyorum. Çık artık. Deli. <laughs> Aha da orada. Oğlum dağa bak lan ne kadar güzel. Vay be. Aa bak senin kitaplıkları da alacaktım ben. Hadi onu almayayım lan. Onu da almayayım bari lan. Tamamdır. Hop. Kanka senin can bayağı gitmiş ha. Süper hızlı bir at da bulduk.
Okum var mı? O da yok. Neyim var benim acı? Tam olarak. Kafesler nerede ya? Demir golemi şunların üstüne salayım. <gasps> Of! Aha, aha, aha. Hı. Kaç. At sür sürebildiğin kadar. Koş koşabildiğin kadar at çık. Atıma mı vurdunuz siz? Oo siz. Aa, balta gitti. Aha, balta da gitti. Ben de gittim. <laughs> Oh. Şu an Minecraft'taki her şey beni öldürmeye çalışıyor galiba. Oğlum bu ne? Ah. Geliyorlar mı lan hala? Gelmezler. O kadar inatçılar da o kadar değillerdir. Ah. Sen nereye gidiyorsun ya? Sen benimsin oğlum. Aa, bir tane daha köy. Az önceki köy mü lan bu? Yok değil, o köy o dağın öbür tarafındaydı. Güm güm güm. Oha, bu ne lan? Bu binalara son zamanlarda fazla egzantrik binalara denk gelmeye başladım. Burası ne lan? Oğlum dejavu oldum lan. En son şu basamakları bir köy evinde gör... 2012'de falan. Ha, 2012. 2011 doğumluyum, 2012'de gördüm en son. Aynen. Öyle kalıyordu. İpsiz sapsız. Şuraya bir yere bir ev yapsam. Oha, nehir de var. Lan. Bir dakika. Oğlum bu ne lan? Hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum Minecraft'ta. Kaç yıldır oynuyorum ben bu oyunu? Ben bu oyunu kaç yıldır oynuyorum lan?
Ana kovalamacı oynuyorlar lan. İşte ormana çok gitmeyin ha. Bak oha lan, söz de dinliyorlar. <laughs> Zeki canlar bak bu köyler. Şimdi düşünelim. Medeni bir Minecraft oyuncusu gibi ev yapmak mı? Yoksa <laughs> İyi geceler küçük adam. Yapmazsan olmaz. Buna aile boyu burada kalıyor. Aha. İşte sokakta yatacağız be abi. Aferin aferin. Güzel. Aileyle kalınır. Şimdi güzel bir ev planı var aklımda.
Geliyor çarpılmış fikir.
Şimdi ama o ev için bana da alan da lazım. Köyün yakınına yerleşsem köylüler her gece gelecek, beni rahatsız edecek. Ama köyden de çok uzağa yerleşmek istemiyorum. Trade güzel yer. Çoğunlukla da bu köylerin yakınlarında, altlarında trial chamber'lar oluyor. Neyse, evimiz için ilk adımları bir atalım derken derken derken. Şu reislerin... Hayır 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 hayır. Öyle yapmıyoruz. Öyle yapmıyoruz. Öyle yapmıyoruz. Abo ya. Barut da patladı. Ya şu elemanlar çimenlerle aynı renkte, aynı görünüşte. Notch, yani oyuna daha zekice bir yaratık kodlayamadın mı? Tabi oyundaki oyunun en ikonik yaratığı ama yani ya daha zekice görülebilir, en azından bir şey kodlayabilirdin ya da ne bileyim. Bilmiyorum yani.
Evet, arkadaşlar hatamızı keşfettik. Şimdi devam ediyoruz tekrardan. Tamam. Ufak bir sandık yapmam lazım. Oraya koymam lazım. Tamam. Çöp eşyaları bir boşaltalım. Gereksizleri şimdilik. Bup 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 bup. Bup bup bup. Bup bup bup. Okey. Okey, okey. Yeah, yeah. Alright. Alright. Şimdi devam edelim bir videoya. Tamam. Gerisini hatırladım zaten. Bu blok yeter mi bilmiyorum. 1, 2, 3, 4.
Tamam. Sonra ne yapıyoruz? Aynen. Tamam. Şimdi. Ben niye böyle bir mallık yaptım? Aa, bir dakika, tamam. Tamam tamam. Hop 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 hop. Abi zombilerin aslında daha zeki olması lazım. O kadar beyin yiyorsun. Yani azıcık kafanı çalıştır yani. Beni görünce mesela güneşe çıkma. İskelet ne yapıyor? Hem yay kullanıyor. Hem ne yapıyor? Mesela yandı mı gölgelik bir yere koşuyor. Suya giriyor. Zombi, aa insan. İlk defa görüyorum. Dur yiyeyim bari ya. Nimet sonuçta, boşa gitmesin. Değil mi? O mantık. Hmm, hayır. Kapı. Kapılar. Hmm, hmm, hmm. Tamam, evin geri kalanı dekorasyonu tamamen bana ait. Ya. Ya hayır ama ya. <laughs> Ya. Oğlum hayır, ben Rane değilim. <laughs> Kapılarla otistik şekilde uğraşmamalıyım ben. Hayır, ben Rane değilim. Tamam, kafamı kullanırsam yapabileceğime inanıyorum bunu.
Aha. Nasıl ama yani böyle bak uyum. Uyum olarak gidiyor. Aa aynen bak. Onu da o nasıl yapılıyordu lan? O şeyi bulunca koyacağım oraya. O oyuna yeni eklenen dikey blokları. Neyse. Ha. Tamam.
Otizmli kapı.
Ha. Bir dakika. Bak. Şurayı şöyle bir blok kıracağız. <laughs> Ya.
Otizmli kapı.
Oy.
Mikrosefalli kapı.
Oğlum kapıya bak be.
Niye oy diyon av bok gibi oldu.
Vay vay vay. Budur ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.